Yayınıma hoş geldiniz. Evet, ilginç konulara değinmeye devam edeceğiz. Bugünkü konumuz da nedir? Tabii ki dış politika gelişmelerinden daha çok emekçilerle ilgili bir durum malumunuz. Emekçiler için de tabii ki sesleniyoruz. Bir emekçi dostu olarak, bir emekçi STK'sı olarak emekçilerin çok iyi olması hepimiz için çok önemli bir öncelik. Emekli maaşı. Emekli maaşının 17.000 TL'den başlayan bir süreçte olması ve şu anda da gündeme gelen Boeing uçakları ile ilgili ülkelerin ihtiyaçları olur. Ülkelerin tabii ki bazı ihtiyaçlarını gidermek için farklı ülkelerden talepleri, kendi yerli üretimleri haricinde kendi üretimlerimiz yoksa bunu başka ülkelerden tedarik etme yolu olur. Ama her şey bir denge, evet, içerisinde yürütülmeli. Şöyle bir şey söyleyeyim. Elimizde yeteri kadar Boeing uçakları var. Örneğin bir uçağın gövde ömrünü uzatmak için bir uçağın gövdesine uygulanacak alışım veya güçlendirme çalışmaları yapacak TUSAŞ'tan gelen bir deneyim var. Böyle bir şey var. İkincisi, Türkiye'nin şu anda emeklileri ve dar gelirlerinin çok zor günler yaşadığı, fiyatların yerinde durmadığı ama maaş artışlarının çok az olduğu bu dönemde emeklilerle ilgili özellikle söylüyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nden 200'ü aşkın uçak alımı ile ilgili durumu ben gerçekçi görmüyorum. Çünkü biz petrol fışkırtan bir ülke değiliz. Biz şu anda Arapların aldığı uçaklar gibi uçaklar alamayız. Alamayız. Bir Boeing 75 milyon dolar. Evet, son rakamlar bu. 75 ve 80 milyon, 90 milyon dolar ortalaması. Şimdi hesap edelim. Boeing uçaklarına vereceğimiz parayla neredeyse 16 veya 17 milyon emeklimize aynı maaş tutarları kadar bir maaş daha versek, 2 yılı 3 yıla yakın, evet, daha fazla bir dönem çift maaş almış gibi olacaklar. Yani biz bu parayı oraya verdiğimizde ne olacak? Emekliler ihya olacak. Şimdi birileri şunu söyleyebilir. Ya nasıl düşünüyorsun? Altın yumurtlayan bir tavuk gibidir Boeing uçağı. İşte havalimanında binilir, yolculardan para kazanılır da. Kusura bakmayın. Boeing uçaklarından tamam uçakta yolculukları yapılıyor çeşitli şirketlerden. Tabii ki giden gelen vesaire milyonları aşan bir yolcu trafiği var. Ne yazık ki Türkiye'mizde de aktarmalı oluyor çoğu şekilde.
Ama Amerika'daki gibi şehirden şehire pek direkt olarak yok. Ama şunu söyleyelim. Türkiye'nin Boeing yolcu uçaklarını alması doğaldır. Alırsın 3 tane, alırsın 5 tane. Ama 200 rakamı uzun vadeli ve ödeme takviminde faizle ekleneceği için kusura bakmayın istemem. Bir vatandaş olarak, bir STK'dan öte bir vatandaş olarak söylüyorum. Bir Boeing uçağının maliyeti onun ödeme koşullarındaki faiz artışıyla beraber 90 milyon dolarlık örneğin bir bunlar tabii ki aşama aşama değişiyor. En gelişmiş ve en güzelleri 450 milyon dolara kadar çıkıyor Boeing uçaklarının. Onların çeşitlerine ve içerideki aksamlarına girecek değilim. Konumuz bu değil. Ama bir Boeing uçağının bize ödeme koşullarındaki faiz artışıyla beraber 160 milyon dolara geleceğini söyleyebilirim. Bu ne yapar? 10 katı, 20 katı eklediğinizde dehşet bir para yapar. Bizim Boeing uçaklara verecek paramız yok arkadaşlar Türkiye olarak. Yok. Şu koşullarda yok. Savunma sanayi olabilir. O can derdidir. O savunma önemlidir. O her şeydir. O izzetimizdir. O bayrağımızı korumak içindir. Ama hiçbir politikayı dönüştürmek, Türkiye'yi daha farklı bir konsepte, bir politikada kabul ettirmek adına böyle bir şeyin düşünüleceğini de düşünmüyorum. Ben kamuoyunda yapılan söylemlerin, tartışmaların üzerine bu yayını yapıyorum. Emekçiler için, emekliler için kaynak Boeing uçaklarına verilecek para varsa oradadır. Lütfen emekliye bu zammı verin. 15-17 bin TL alan emekli 34 bin olsun. Para var demek ki bunun sağlanmasını istiyoruz. Emekliler tabii ki bu yayınımı dikkatle izlesinler. Emekli maaşı 17.000 TL iken ABD'den 200 Boeing uçağı aldığımızda aşamalı veya peşin ödemeli veya faizli devamlı, tabii ki bu ödeme arttıkça <clears throat> faiz bindikçe sanki 300 Boeing almış gibi bir ödeme yapmış olacağız veya 400. Bu sebeple Arapların dediğim gibi, demin dediğim gibi Katar'ın, Suudi Arabistan'ın yerin altından fışkıran petrolleri var. Maalesef bize yerin altındaki petrolleri 40-50 senedir doğru dürüst çıkarttırmadılar. Şimdi yeni yeni bunlar çıkarılıyor. Güzel gelişmeler var ama Araplar kadar kaliteli ve çok sayıda milyonlarca varil petrol üretimine geçmek gerekiyor. Geçsek bile kendi yerli üretimimizi yapacak kaynağımız olduğu için Bu uçakları burada üretmemiz gerekiyor. Şimdi şunu söyleyelim. İspanya yolcu uçağı yapıyor. Daha çok, daha düşük kalibrasyonda yaptıkları dense de İspanya ile beraber Türkiye yolcu uçağı üretiminde öncülük yapabilirler. Ama bir kez daha söyleyeyim. Askeri anlamda uçak gövde ömrünün uzatılması. Şimdi Boeing'lerde önemli olan bu. Veya Boeing'lerle ilgili motor sağlanması ve bunun yolcu uçağına entegre edilmesi gibi birçok önemli husus var. Yani kısacası şunu söyleyeceğim. Artık emekliler için, emekçilerimiz için kaynak oluşturma dönemi başladığı gibi Boeing'ler için ayrılan kaynak emeklilere kazandırılmalıdır. Demin sözüm yarıda kaldı aslında anlatırken, onu söyleyeyim, konu dağıldı. Boeing uçakları ya işte nasıl düşünüyorsun, gelir getiriyor vesaire diyor ya. Emekli maaşına verdiğin para da gelir getiriyor. Bir çarkı döndürüyor. Eğer iki katı maaş verirsen piyasadaki alışveriş ve ticareti canlandırırsın. Üretim tüketim döngüsünü sağlıklı hale getirirsin. En sağlıklı ekonomi sahada canlanan ekonomidir. Ve siz bunu sağladığınız takdirde reel rakamlara ve sahadaki gerçek enflasyona ulaşırsınız. Bunu söylemek istiyorum. Alım gücünü yükselttiğiniz insanlar hem zihinsel hem tabii ki ekonomik ve somut anlamda da çok daha faydalı ve ülkelerine çok daha katkı sunan bireylere dönüşecektir. Bu sebeple toplumsal ruh sağlığı, toplumsal ekonomik sağlık, toplumsal toplumun geleceğe daha güvenle bakacağı ve toplum içerisindeki barışın çok daha sağlam temellere yayıldığı bir dönemin kapısını aralayacaktır bu. Derdimiz Boeing uçağı almak değildir. Özel sektörden Boeing uçakları için devlet izni gerekiyordur. Bunun için görüşüyorsunuzdur. Amenna. Ama biz de vatandaş olarak diyoruz ki bir tane bile bu hazineden emekli maaşı 17.000 TL iken Boeing uçağını kasamızdan, bütçemizden almamalıyız. Bu hakkaniyetli ve güzel bir gerçekten cevap. Çünkü emekli maaşı da geçen sene memura ve işçiye yapılan zamlar gibi zamları almalıdır ve bu onun tabii ki en temel hakkıdır. Hakkaniyetli olduğunu düşündüğüm, belki karşılaştıran <laughs> biraz garip ama emekli maaşı ne, Boeing uçağı nereden çıktı diyebilirsiniz. Ama ben size yayın içerisinde anlattım ayrıntıları.
Birisi can derdinde, birisi kasaptaki et derdinde bir başlık gibi oldu. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın muhtemelen 200 Boeing uçağını özel sektörden belki de devlet izni gerektiği için bu şekilde bir başvurusu olduğunu düşünüyoruz. Çünkü şu anda Türkiye'nin neye ihtiyacı var? Türkiye'nin şu anda nakit, likidite ihtiyacına ve parayı kendi havuzunda tutmaya ihtiyacı var. Bu yönde de isteklerimiz ve taleplerimiz bu yönde. Evet emekliler, sizler için de ara ara böyle güzel çağrılar yapıyorum. Hatamız olursa affola. Evet, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bir benzetme yaptım ama emeklileri de tabii ki gündeme yeniden getirmiş oldum. Hepinize hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.